Erzincan Refahiye Aşağısütlü köyünden tüm dostlara, tüm canlara selam olsun. Bugün GÖLÜKSÜR köyüne misafir olduk dostlar. Buyurun hep beraber köyümüzü gezelim, görelim.
Önümüze kalsak davarı malı, çıksak yaylalara eskisi gibi, eskisi gibi. Önümüze katak da davar malı, çıksak yaylalara gülüm eskisi gibi, kız eskisi.
Selamünaleyküm, hayırlı günler.
Aleykümselam.
Muhtarım nasılsınız?
Elhamdülillah, sizler nasılsınız?
Hayırlı günler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Merhaba, selamünaleyküm. Hayırlı günler,
Aleykümselam, hoş
Aleykümselam, hoş geldiniz.
nasılsınız?
geldiniz.
Köy muhtarımız eee Hayrettin abimizin yanındayız.
Hacettin Canikli.
Köy sakinlerimiz, abilerimizin yanındayız.
Murat, Murat amca, İmdat amca.
Nasılsınız? Ne var ne yok? Bugün size misafir olduk. Köy belgesellerine başladık.
Buyurun, başım üstümüze.
Allah razı olsun. Sıla, gurbetteki hemşerilerimize sıla-i rahim yaptırıyoruz.
Allah razı olsun.
İyi olun.
Unutulan kültürümüzü, örfümüzü, ananemizi canlandırmaya çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Dostlar buyurun hep beraber bir köyümüzü bir gezelim.
Hay, buyurun.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Evet muhtarım.
Köyümüzün e, soy ağacı.
Çok güzel.
E, yaptık biz sağ olun zamanı işte.
Gerçekten çok iyi. Bu e,
Tüm isimler, soy isimler burada yazılıdır hepsi.
harika bir şey bu ya.
Evet.
Yani bence bütün köylerimizde olmalı bu.
Aynen. Köy konağımız.
Bu çok güzel bir şey, evet.
Burası işte.
Çok güzel. Köy konağı. Harika. Mevlütlerimizin verildiği, toplu yemeklerin verildiği, hasbihallerin edildiği, güzel kararların alındığı, söyleşilerin yapıldığı köy konağımızın önündeyiz.
Evet. Topla toplantımız oldu. Evet.
Buyurun bir konağımızı gezelim arkadaşlar.
Evet, buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz tekrar.
Hoş sefa gördük.
Köy konağımız arkadaşlar burası. Köyümüzün işte yemeklerin işte verildiği yer, toplantılarımızın olduğu yer. Sobamız, çay kazanımız.
Çay kazanı.
Evet, her şeyimiz var Allah'a şükür.
Çok güzel maşallah.
Yine burada hatıra ormanımızın yapmış olduğumuz eskiden yardımseverlerin isimleri yazılı.
Çok güzel. Allah onlardan razı olsun. Kim taş üstüne taş koyuyorsa Allah ondan bin defa razı olsun.
Evet, şurada köy resmimiz var bir tane eski.
Evet, çok güzel.
Mesela eski insanların rahmetli oldu çoğu.
Ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin. Amin.
Kalanlara da sağlıklı, sıhhatli, hayırlı bir ömür diliyoruz.
Amin. İnşallah kardeşim. İnşallah.
Allah güzel, çok güzel. Allah birliğimizi daim etsin.
Evet. Amin. Emeği geçenler herkesten Allah razı olsun.
Muhtarım. Amin.
Başta Sayın Kaymakam Bey, e, sağ olsunlar, hiç desteklerini bizden eksik etmi, etmiyorlar.
Esirgemez Allah'ın izniyle.
E, her zaman yanımızda, her zaman yanımızdalar. Yapmış olduğumuz bir tane binamız var. Köy Hoca İmam Evi, diğer tarafına şimdi bakacağız inşallah.
İnşallah.
E, başta Yavuz Canikli, iş adamımız bizim.
Selam olsun.
O da çok e, köyümüz için her şeye el atar. Yani her zaman yanımızda, bizi bırakmaz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Kaymakam Bey yine aynı. Daire amirleri her şey. Her şey. Herkesin Allah razı olsun.
Allah bin defa razı olsun.
Herkese. Evet, eyvallah.
Eyvallah muhtarım. Devam edelim muhtarım.
Buyurun.
Köydeki çocuklarımız için
Evet, dernek başkanımızın e, getirmiş olduğu sağ olsun çocuk parkımız.
Allah razı olsun, sağ olsun.
Az da olsa işte, işte burada günlük işte eğleniyorlar.
Az çok demeyelim.
Evet.
Yani gayet de güzel bir şey yani.
Çok güzel, evet, çok güzel.
Evet, Allah Allah razı olsun. Yani bu işin küçüğü büyüğü olmaz muhtarım.
Amin. Aynen, evet, aynen. Ee, hiz- hizmet her zaman hizmettir, evet, hizmettir.
Kimin gönlünde, evet, tabii ki kesinlikle. Allah bin defa razı olsun.
Dernek başkanımızdan, yönetim kurulundan sağ olsun. Buradan köy muhtarı olarak çok teşekkür ediyorum.
Dernek başkanımıza da yönetim kuruluna da buradan çok çok selam gönderiyoruz.
Evet, evet kardeşim. Evet, aleykümselam inşallah.
Buyurun muhtarım, devam edelim. Evet dostlar, e, muhtarımla köy gezimize devam ediyoruz. Yeni yapılan imam evinin önündeyiz. Evet muhtarım.
Evet. Ee, İmam evimiz burası, yeni yaptık. Başta Kaymakam Bey olmak üzere. Ee, iş adamı Yavuz Can Ekşi'ye çok buradan teşekkür Erol, Erol Köstek Bey'e.
Eyvallah, Allah razı olsunlar. Allah bin defa razı olsunlar.
Allah hepsinden razı olsun. Ee, yardımlarını bizden esirgemediler. Ve inşaatımız kabası bitti.
Çok şükür.
Ee, İnşallah yeni bir hoca ile e, köyümüze
İnşallah. İnşallah derse yaratılan inşa eder yaradan.
inşallah.
Buyurun.
Buyurun kardeşim.
Ahşabın güzelliği.
Evet, çok güzel oldu üstü.
Evet. Evet, evet.
Ee, yaptık.
Çok güzel olmuş lambirler.
Ee,
Yapılan her şey çok güzel olur. Ben onun taraftarıyım.
evet, yeni gelen hocamıza hani iyi işte rahat etsin diye.
Yani güle güle otursun diyorum şimdi.
Tabii ki, tabii ki. Ee, evi de iyi olsun, her şey güzel olsun.
Tabii ki. Köyümüz için de hayırlı olsun.
Tabii ki, tabii ki en başta aynen köy sakinlerimize buradan hepsine teşekkür ediyoruz köy muhtarı olarak.
Köyümüz, sakinlerimiz. Evet. Evet.
Köy halkımıza ma- maddi manevi herkesin desteği olduğu için sağ olsunlar. Ee,
Muhtarım, senin de başarılarının devamını diliyorum.
İnşallah yaptık abi inşaatı işte inşallah. Baharda hazır inşallah evimiz.
İnşallah.
Hocamızı bekliyoruz.
Hadi buyurun.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Köyü tanıt.
Hayırlı günler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz canım, hoş geldiniz.
Hoş sefa geldiniz. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Aleyna aleyküm selam.
Ne var ne yok?
Allah'a şükürler olsun. İyiyiz.
Allah hamdımızı da şükrümüzü de arttırsın.
Sizi sormalı.
Elhamdülillah.
Amin, amin.
Allah sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin.
Amin.
Amin, amin.
Amin.
Bugün size e, konuk olduk, misafir olduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Efendim, hoş geldiniz.
Hoş sefa gördük. Şöyle anlatayım. Köy belgesellerine başladık. Bu da altıncı köyümüz. Gurbetteki hemşerilerimize e, sıla-i rahim yaptırıyoruz bir nevi. Buradaki kışın bilmiyorlar çünkü gelip göremiyorlar.
Evet.
Biz de böyle bir Gönül birliği yaptık. Bismillah dedik, bir yola çıktık. Bir köy büyüklerimizi ziyaret ediyoruz.
Allah razı olsun.
Kültürümüzü, örfümüzü, ananemizi unutulan unutulanları geri bir nebze de olsa hatırlatmak için bir yola çıktık. Hazreti İbrahim'in ateşine su taşıyan karıncanın ayaklarıyız biz. Allah'ın izniyle şimdi de köy hakkında sizden biraz bilgi istiyoruz.
Evet.
Evet.
Sayın Muhtarım.
Sen sor ben söyleyeyim ne bilgisi.
Ee, eski tarihlerden anlatmaya başla
Eski tarihleri anlat işte. Ne?
Eski tarihler, eski eski tarihler bu köyde kırk elli haneydi.
bize. Neler olmuş, neler bitmiş.
Biz yetiştik. Herkesin evinde bir çoban çıkardı.
Evet.
İki çift öküz, iki tane camış, kancık camış, elli altmış tane koyun, dağlar
Tamam.
Mal da var doluydu.
şenlikliydi. Mal da var yerdi.
Evet.
Şenlikliydi.
Evet, evet.
Herkesin evinde bir adam vardı.
Doğru.
Şimdi gözün görüyor. Bu köyde en az kırk elli tane emekli var.
Kimse ha.
Bak en az kırk elli tane emekli var.
Maşallah.
Bu emekliler İstanbul'da ne işi var kışın?
Maşallah.
Niye köyünde dursalar? Bunlar köylerinde. Köylerinde bir şenliklik olsa, bir tane inek alırlar, bir çoban tutarlar. Sütünü, yoğurdunu, peynirini kendileri yapar, kendileri yer.
Evet.
Tertemiz.
Doğru.
Anladın mı? Ha işte gözün görüyor bak.
Evet.
Sinek avlıyoruz.
Evet.
Kimse yok.
O zaman şöyle
Kim yok?
He.
diyelim, şöyle söyleyelim.
Bir, bir de
Buradan eee GÖLÜKSÜR emeklilerine, yaşlarımıza, büyüklerimize buraya davet ediyoruz.
Evet, sesleniyoruz. Evet.
Evet.
En az kırk tane emekli var, en az, en az.
Buraya davet ediyoruz yani.
En az, en
Yani
Açık açık davet
az kırk tane emekli var.
ne kırk emeklisi?
ediyoruz.
Yüzde
Ne kırkı?
He?
doksan sekizi emekli.
Oo.
Ne işi var bunların, çalışmayan adam İstanbul'da ne işi var kardeşim?
Doğru.
Ben gidiyorum, ben bazen gidiyorum, on beş gün oldu, benim başım ağrı tikili ya. on beş gündür vallahi başım ağrı tikili ya.
Eyvallah. Eyvallah.
Özür dilerim, ben sana onu
Duramıyorum.
Sen gitme bak muhtar.
açıklayayım. O emekli erkeklerimiz gitmeyecek de hanımlara söz anlatamıyorlar.
Hanımlar yularını erkeklere vermişler.
Heh, hanımlara söz dinletemiyorlar.
Aynen.
Hanımlar gideceğiz dedi mi iş bitti.
Emir Büyükyer'den, İçişleri Bakanı'ndan.
Emir bir ha İçişleri Bakanı'ndan
Eyvallah.
Kaldırım arabayı çekiyor, kaldırım adam.
Başbakanın ne işleri var?
Evet.
Başbakan.
Yaya kaldırım arabayı çekiyor. Kaya kaldırma yürümeye yer bulamıyorsun. Geceden okumadan hakikaten benim başım nereye gidiyor ya. Yol yok, kaya kaldırımına gideceğim, yolda kıyısından doğru gittim. Adamın beyefendinin arabasının aynasına dokunmuşum.
Oo. Olur.
Hop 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 hop. Aynen böyle. Ne oldu la? Ya niye dokundu? Kör müsün lan git dedim.
Böyle merhaba elin. <laughs>
ben gittim, bir ay on gün kaldım.
Evet.
Abi geçtiğimiz salı günü geldim.
Ay yarabbim yarabbim.
Yani bugün bir hafta oldu bana. Bir ay on gün Allah seninle dursun, sanki hapishanede durdum böyle.
Evet.
Yok abi, kapıya çıkıyorsun. Arabadan insandan geçilmiyor.
Evet.
Yürüyemiyorsun. Bir yere gidemiyorsun.
Doğru, kalabalık. E, Alışmışız bir de. Hani dağı, taşı, havası,
O kadar. Ne olmuş diyor, ne olmuş?
Bizim vatanımız
suyu,
Yıkanmış yukarılar
bambaşka.
samimiyet.
Nurettin abi.
Bizim vatanımız bambaşka.
Yukarıdan yıkanmış.
Evet, evet,
Biraz önce de söylemiştim, onu tabii iptal ettik. Dediğim gibi köyümüz güzel bir köy.
Gitti hayrettin hanım.
evet,
Fakat köyümüz boş şu anda. Yaz geldiği zaman emeklilerimiz geliyorlar. İşte bir iki ay, bir beş altı ay kalıyorlar.
evet.
Ondan sonra on birinci ay geldi mi de İstanbul'a.
on birinci ay ya. Yallah.
İnşallah önümüzdeki sene Allah nasip ederse bir daha geleceğiz. O zaman o burada bahsettiğimiz emeklilerimizi burada görmek istiyoruz.
İnşallah, inşallah,
Selam gönderiyorum buradan
İnşallah biraz zor.
inşallah.
İnşallah.
emeklilere.
İnşallah. Biraz zor, zor.
Dediğim gibi köyümüz çok güzel bir köy ama sahipsiz bir köy yani. Sahipsiz dediğim zaman insanlar gurbete gidiyorlar.
Evet.
Kışın böyle sahip üç beş kişi kalıyoruz. Köyümüzde dediğim gibi ne eksen oluyor, yetişiyor. Herkes bostanını ekiyor, yiyor, içiyor. Yani dediği, muhtarımızın dediği gibi de kışın da emeklilerimiz burada olsa çok güzel olur.
Evet. Ben anladığım kadarıyla siz e, kalabalık olmak istiyorsunuz burada.
Çok güzel olur. E, tabii ki şimdi akşam oluyor.
Ya koca köyde beş tane adam var ha işte.
Akşam oluyor saat beşte akşam karanlık kavuşuyor.
Hadi bay.
Hadi bakalım vakit geçmiyor. Televizyon televizyon ondan da usandık artık.
Biz elimizden geldikçe sizi bol bol ziyaret edeceğiz
İki tut dört.
E
Allah'ın izniyle.
Buyurun gelin ya Allah Allah.
inşallah inşallah bekleriz.
Eyvallah.
Bekleriz.
He, gelin.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Bu tanıtımınız için de Sayın Kaymakamımıza, belediye başkanımıza, tüm daire amirlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Abi Hüsamettin burada yok la.
Buradan
Yok İsamet çoktan gitti.
Gelen kaymakamlarımız olsun, belediye başkanlarımız olsun.
ilçe kaymakamımıza, belediye başkanımıza buradan
Evet.
Herkesten memnunuz
kucak
Buradan evet.
yani.
dolusu selam gönderiyoruz.
Selam, evet selamlar.
Herkesle de tanıştık.
Pek ablamın oğluyla gitti.
Köyümüze bekliyoruz.
Onun için
Onun arabasında.
Kaymakamımızı, belediye başkanımızı.
köyümüze de bekliyoruz yani.
Evet.
Eyvallah.
Bekliyoruz.
Köyümüze bekliyoruz.
Çayımızı kahvemizi içerler.
Abimle Mehmet'in de gitti.
Sohbet ederiz, tanışırız, görüşürüz. Daha iyi olur. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Dostlar, hasbihale doyamıyoruz. Köylerimize doyamıyoruz. Buyurun Gölüksür'ümüzü biraz daha gezelim. Evet dostlar, e, muhtarımızın ahırının önündeyiz.
Gittim.
Yanı sıra besicilik işiyle de uğraşıyormuş maşallah.
Evet, hayvancılık var.
İcazetin varsa bir Bismillah.
Buyurun, buyurun.
Sepet. Bismillahirrahmanirrahim. Allah nazardan, kazadan, beladan korusun, gözetsin.
Amin.
Bereketli olsun.
Sağ ol kardeşim, gelin buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim. Oy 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 oy. Burada ne var? Burada ne var? Oy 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 maşallah maşallah maşallah. Sen ne kadar güzelsin ya. Ne kadar güzelsin. Maşallah maşallah. Sen çok güzelsin ya. Maşallah.
Buyurun alabilirsin.
Burada da buzağlarımız var. Evet.
Burada alanımız var.
Maşallah. Maşallah.
İçeri de alabilirsin, sıkıntı yok kardeşim.
Artsın, eksilmesin, taşsın, dökülmesin muhtarım.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Maşallah. Tüyleri kadar ömürler olsun.
İnşallah kardeşim.
Emek veriyorsun çünkü.
Emek olmadan hiçbir şey olmuyor kardeşim.
Hiçbir şey olmaz, evet.
Emek önce emek.
Evet.
Gerisi Allah'tan.
Evet. Gel bakalım, gel, gel, gel. Gel. Sulama havuzumuza geldik, evet muhtarım.
Evet, burası bizim sulama havuzumuz. Arazi suladığımız havuz burası kardeşim. Çok güzel bir yer burası.
Sen güzel baktığın için öyle.
İnsanlar e, insanlar bu suyuna işte bağ bostan suvarıp işte mahsul alıp işte afiyetle yiyorlar yani inşallah.
Çok da güzel, evet. Allah razı olsunlar. Emeği geçen herkesten Allah bin defa razı olsun.
İnşallah evet. Amin.
Burada da bir mini parkımız var burada da.
Amin. Evet, burada bir yeni parkımız var. İşte e, insanlar işte burada spor amaçlı her şey yapıldı.
Evet, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Rahmetli babam.
Köylerimizde böyle şeyleri görmek istiyoruz.
Evet, rahmetli babam, e, Mesut amcam, dernek başkanımız.
Allah mekanını cennet etsin. Allah rahmet eylesin.
Onların emeği, evet inşallah.
Şuradan da suyun sesi şırıl şırıl geliyor vallahi.
Amin.
Ne güzel.
Evet, suyumuz oradan akıyor.
Eyvallah.
Az da olsa suyumuz var yani şükür Allah'a.
Seven gönülde birbirinden ayrılmaz. Kara gözlüden nazlı mıdın bir zaman? Bundan sonra da bakmam dan ellere, hoş bakışlıdan nazlı mıdın bir zaman? Bundan sonra da bakmam dan ellere, hoş bakışlıdan nazlı mıdın bir zaman? Geçilmiden eydem aşkın nehrinden, her yanım çürüdü dertten kahırdan.
Evet dostlar, GÖLÜKSÜR köyümüzün yeni yerleşim yerindeyiz.
Evet, burası yeni yerleşim giriş yeri noktası.
Muhtarımla. Evet.
Ee, yeni mahallemiz. Afetten dolayı buraya taşındı. Ee, insanlar mağdur oldu. İşte yeni yeni işte oturuyor işte her şey. Bazı işlerimiz var yarım kalanlar. İnşallah oradan yapacağız. Parkemiz var, yolumuz var. İnşallah. Çalışıyoruz. Devam ediyor arkadaşlar.
Aşk ile çalışan yorulmaz.
İnşallah.
Buyurun bir.
Buyurun.
Tarih kokan hareketler.
Evet, öküz arabası Maran derler. Bildiğim kadarıyla. Düven. Hani.
Evet. Burada benim uzmanlık alanım var.
Bayağı eski, bayağı eski yani.
Evet, ata yeri.
Evet eğer. Çok eski. Muhtarım bu?
Bu çatal deriz biz. Çatal. Şurada herhalde sanırsam at boyunlu derler.
Evet evet. Hamut. At arabasında Hamut.
Ha, çek. Evet.
Evet. Hamut. İsmi Hamut, evet.
Şöyle şurada da var.
Ne güzel şeyler var ya. Res tarih gerçekten evet.
Eski öküz arabası tabanı.
Tarih.
Bunlar kayış.
Bu şey
Onlar bulgur taşı. Adem, evet, bulgur taşı, evet Adem kardeş.
Bulgur taşı değil mi bu? Çok güzel. Gerçekten.
Buyurun.
Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş sefa gördük.
Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben Sinan Şahin.
Nasılsınız?
İyiyim.
Ben
Muhtarım hoş geldin.
Sağ ol amca, eyvallah.
ben de Adem
Nasılsın?
Nasılsın? İyi misin?
Atalay. Memnun oldum tanıştığıma.
Sağ ol dayıcım, sen nasılsın?
Hamdolsun ben de iyiyim. Sizleri görünce daha iyi oluyorum.
Selamünaleyküm.
İnşallah.
Aleykümselam. Hayırlı günler.
Şeyi...
Nasılsınız amca? İyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Dayıcım merhaba. Köyümüzün sakinlerinden Sinan Şahin, Adem Katırcıoğlu.
Evet, teşekkür ederim.
Büyüklerimiz.
Evet.
Adaşız demek seninle.
Biz Ali Bey, Ali, köyün kurucularından Ali Bey oğullarındanız.
Evet.
Şahin soyadımız.
Evet. Maşallah.
Evet. Ondan sonra
Soyadı kanununda ilk soyadı size verildi Şahin olarak.
ve he, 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 he.
Evet. Çok güzel.
Ondan sonra şimdi de buralardayız.
Ee, çok güzel.
Buralarda ev, evlerimiz falan oldu ama işte yollarımız bilmem ne çok eksikler var.
Sinan dayımızın e, küçük aracını çekin. O da Bağ Bostan'a gidiyor bununla.
Çok güzel. Evet.
Adem
Burası benim oğlumun evi.
Çok güzel.
Burası da benim.
Çok güzel. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim hamdolsun.
Haliniz, ahvaliniz?
Çok şükür.
Allah.
Öyle öyle böyle iyi değilim. Allah'a şükür.
Elhamdülillah. Keyfin, keyfin yerinde.
Köyümüz, köy, köyümüzdeyiz ya.
Köydesin. <laughs> Baba.
Dedemizin babamızın yerindeyiz ya.
Çok şükür.
En önemlisi o.
Elhamdülillah. Ata
şöyle
Ben buraya
topraklarındayız diyorsun.
odun, odunluğu alabilirsin, odunluğu.
uğraşmamın sebebi çocuklarımdan bir tanesi sahip çıksın buraya diye.
Evet.
Onlar sevsinler, gelsinler, otursunlar diye.
Evet, evet, evet.
Benim bütün uğraşım o. Bizim yaşımız geldi geçiyor.
Sen çok çok güzel bir yere değindin, evet.
Ha, öyle. O benim amacım o zaten.
Çok güzel. Sıla'ya sahip çıkmalıyız.
Yani.
Sıla, Sıla'ya sahip çıkmalıyız. Buradan Sıla'daki tüm dostlara selam gönderiyoruz.
Evet. Evet, evet. Şimdi ee,
Yerinizde, mekanınızda çok güzel.
çay yaptırdım, çay içeceğiz. Hiç itiraz istemiyorum. Benim evime gelen bir şey yiyip içmeden çıkamaz.
Dayıcım sıkıntı yok, içeriz. E, biz yemek de yiyeceğiz.
İçeceğiz.
Eyvallah. Sıkıntı yok.
Allah razı olsun.
Tamam. Heh.
Arkadaşlar nasıl uygun yap, yaparız.
Gönül ne kahve ister ne kahvehane. Gönül sohbet ister kahve bahane.
Bahane ama kahvesiz de sohbet olmuyor.
Eyvallah. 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 Eyvallah.
Bizim annelerimizde, geleneklerimizde nerede toplantı var çay olacak, kahvesi olacak.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Sohbet ondan sonra güzelleşiyor.
Ey, eyvallah, eyvallah. Geri çevirmeyiz tabii ki.
Heh, heh.
Nazik, nazik ve misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum.
Buyurun, evet. Bu, ha. Var.
Şöyle diyoruz, bölüşürsek tok, bölünürsek yok oluruz.
Yok, evet.
Eyvallah, sağ olasın, var olasın.
Bu aileden tut, bak memlekete kadar bu böyle. Bir aile, biz neydik?
Evet.
yirmi kişiydik, bir evde kalıyorduk.
Evet.
Bak bölüne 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 bir iki kişi kaldı.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bu güçlerin dağılımı, bitimi, zayıflaması demek.
Yeniden toparlanacağız.
İnşallah.
Küllerimizden doğup yeniden ayağa kalkacağız. Şahlanacağız inşallah.
İnşallah.
Eyvallah.
Hadi gelin buyurun bakalım.
Haydi bismillah. Rabbim sizlere duası, Rabbim kendine hayır. Bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Buyurun. Muhtarım sağ ol. Aleykümselam. Hoş geldin.
Onu söyleyeyim. Çayı da çok severim ama kuşburnu hizmet edenin bol olsun.
Yok evet.
Kusura bakma, sana hizmet ettiriyoruz. Hakkını helal et.
Biz, biz şimdi gündüz gündüzleri ıhlamur, bir de akşam yatarken ıhlamur, kahvaltıda çay.
Evet. Harika. Senin keyfin de yerinde, yerinde güzel.
Çok güzel. Her şeyim güzel.
On numara ve on numara beş yıldız.
Allah'tan üç günlük ömrüm varsa sağlık istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Her şeyden en önemlisi zaten o.
Amin. Amin. Parayla, zenginlikle, şu Allah bana verdi, ben zenginim yani.
Hepsi gelir.
Bunları verdi.
Elhamdülillah.
Bundan daha zengin olsam da bir işe yaramaz.
Elhamdülillah. Maşallah. Maşallah.
Çünkü yaşım geçti. Ne yap, ne yiyeceksin, ne içeceksin, nereye gideceksin gezmeye?
Yaş kaç ki geçti diyorsun?
yetmiş sekiz.
O vallahi sana helal olsun. Hiç göstermiyorsun ya.
He, yani. E,
Gö gösteriyor ama ben mi yanlış söylüyorum? Bak.
teşekkür ederim.
Enerjin çok güzel.
Yalan söylüyor, biraz da yalan söylüyor.
Pozitifsin.
sekseni geçti.
Ya, ya
Enerjin harika. Çok pozitif bir adamsın. Bir kere onu sana söyleyeyim.
ben hiç boş oturamam.
Ellerinden öpüyorum.
Allah razı olsun. El öpenlerin çok, çok olsun.
Sağ olasın.
Boş durmam ben. Boş sevmiyorum.
Evet.
Hiç hayatta boş durmam. İstanbul'da da duramam, burada da.
Boş durmak iyi bir şey değil ki. Allah da sevmiyor boş duranı zaten.
Yani onun için çalışınca çalışan demir ışıldar derler ya işte o.
Evet. Biz ham maddemizden uzaklaştığımız için bizim ham maddemiz ne? Toprak. Topraktan uzaklaştığımız için özümüzü kaybettik. Cu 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 cu. Gelin bakalım. Gel. Gelin. Selamünaleyküm. Hayırlı günler.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Köy büyüklerimizden, köy sakinlerimizden Canan abimizin yanındayız.
Buyurun.
Nasılsın? Ne var, ne yok?
Hoş. Allah'a çok şükür. Hamdolsun.
Halin, keyfin, sağlığın, sıhhatin yerinde mi?
Çok şükür. Çok şükür biraz bakımsızız.
Ee, olur. Bakman lazım ki.
Bak kimse bakmıyor bize.
Kediye biraz bakman lazım.
Yani köyümüz, köyümüzün haline bak. Belli yani.
Evet. Hepsi olur inşallah.
Yani, yani yollarımız falan iyi değil. Yani düzenimiz yok.
Evet. Evet.
Yani biraz bakıma ihtiyaç var.
Yapacağız. İnşallah yapacağız.
İnşallah hepsini Allah'ın izniyle yapacağız.
İnşallah yapacağız.
Devletimiz var olsun.
İnşallah.
Köy hakkında biraz bilgi alabilir miyiz?
Ama ne gibi bir bilgi vereyim?
Yani gönlünden ne geçiyorsa.
Eskiye dair, köyün tarihiyle alakalı. Ne bileyim, gönlünden ne geçiyor?
Eskiye dair evlerimiz o yanda yıkıldı.
He.
Zaten yaşlar gitti.
Evet. Evet.
Kalan da bizler kaldık.
Evet.
Sıra bize geldi.
Allah bilir.
He, Allah bilir ama işte yaşımız yarı yaşı geçti.
Allah bilir. Tamam.
Şimdilik böyle gidiyoruz. Ha,
Allah Allah yardımcımız olsun diyelim.
ha, sobamızı yakıp evde oturuyoruz. Başka yapacak bir şey yok.
Tamam, güzel ediyor. Ee, çok şükür.
İyiyiz yani şükür, hamdolsun.
Allah daim etsin.
Hamdolsun. Hamdolsun.
Allah daim etsin. Eyvallah. Sağ olasın, var olasın.
Yani böyle gidersek yine iyiyiz.
Teşekkürler.
Allah'a çok şükür.
Daha iyi olacağız inşallah.
İnşallah.
Allah sağlığımızdan, sıhhatimizden geri koymaz.
Amin amin. Sağ olasın canım.
Eyvallah. Sağ olun.
Selamünaleyküm.
Aleyna aleykümselam. Nasılsınız? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim, sağ ol. Hoş geldiniz.
Ne var ne yok? Ne kadar yakışıklı adamsın vallahi.
Ee, öyleyim.
Helal olsun maşallah.
Hoş geldin Şerefettin abi.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Ee, muhtarımla köy gezimize devam ediyoruz.
Evet.
Evet, Şerefettin abimiz İstanbul'dan geldi. Bizi şenlendirdi sağ olsun.
Evet. Evet, sağ ol. Dün geldim işte.
Ee, her zaman gibi.
Bir ayda bir gelirim ben, öyle ziyaret
İyi, hoş sefa geldin. İyi yapıyorsun.
Her zaman gelir bu
ederim.
İyi yapıyorsun.
arkadaş.
Ha.
Ee, nasılsın?
Adem kardeşim. Köyümüzün büyüklerinden.
Ne var ne yok?
İyiyiz Allah'a şükür. İyilik be ne olsun.
Allah iyilik versin.
Siz de iyisiniz.
İstanbul. Allah'ımıza hamdü senalar olsun.
Allah iyilik versin.
Köy belgeselleri yapıyoruz.
Evet. E, seyrediyorum ben.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Geçen Çatköy çıkmıştı bir ay önce.
Sağ olasın, var olasın.
Seyrettim. Üceren çıkmıştı, şey çıkmıştı.
Evet.
Eyvallah.
Seyrediyorum yani ben. Meraklıyım da seviyorum da sizleri.
İyi, Allah razı olsun. Ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Sıla'ya sahip çıkmamız lazım.
Evet tabii canım. Bu memleket bizim memleketimiz.
Evet, tabii ki sahip çıkmamız lazım.
Evet, evet doğru.
Sağ olsun e, komşumuz olur bizim kendisi.
Ben he,
Evet.
Her zaman gelir gider. Yani köyde
evet,
Ne güzel.
devamlı aktif vaziyette.
Sahip çıkıyor.
Evet, ev var burada.
tabii canım. Evet.
Ev yaptı.
Sahip çıkmamız lazım zaten.
Evet. Bak o evi yaptırdım işte ben arkada. Ziyarete geldim ben. Öyle bir gelip pazartesi gideceğim.
İyi yapıyorsun.
Yılbaşında yine geleceğim tekrar.
Kasketin de çok yakışmış sana.
Öyle Elazığ'dan getirttirdim bunu.
Giyimin, kuşamın harika gözüküyorsun. Maşallah, subhanallah.
E, öyleyim ben.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok güzel. Siz de sağ olun.
Evet.
Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
Allah'a emanet olun.
Ayağına sağlık.
Hadi görüşürüz.
Muhtarım, köy gezimize devam ediyoruz dostlar.
Hadi. Tamam. Tamam. Buyurun.
Evet muhtarım, Allah razı olsun. Bizi çok güzel ağırladın. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın. Başarıların devamını diliyoruz.
Eyvallah kardeşim. Allah razı olsun hepinize. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah. Allah sizden de razı olsun.
Köyümüzün, derneğimizin bardağı sizlere hediye ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Köyümüz adına.
Ekibim ve kendi adıma Allah razı olsun. Çok mutlu olduk.
Eyvallah kardeşim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Köy halkım ve köy adına çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
İnşallah bir daha bekleriz kardeşim en kısa zamanda.
İnşallah geleceğiz yine.
İnşallah kardeşim. Allah'a emanet olun.
Allah sizden razı olsun.
Saygılarla.
Sağ olun, var olun.
Eyvallah.
Dedim nasıl?
Şuraya yanaş. Ben de çekeyim onları. Evet dostlar, bir köy gezimizin daha sonuna geldik. İlçe Kaymakamımız Sayın Halil İbrahim Köroğlu Bey'e, Belediye Başkanımız Sayın Fatih Kök Bey'e, yönetim kuruluna, dernek başkanımıza katkılarından ve desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Kadraj yirmi dört YouTube sayfamıza ücretsiz abone olup bize destek olup daha ileriye adım atmamız için sizden destek bekliyoruz. Biz koskocaman bir aileyiz. Buradan tüm sevenlerimize, tüm dostlarımıza selam gönderiyorum. Ve iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın, Allah'a emanet olun.